Bekleyin, mikrofonlar da gelsin abi. Diğer mikrofonlar da geldi mi?
Geldi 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 geldi.
Tamam mıyız?
Evet, eksik olan yok değil mi?
Hazır mıyız?
Evet.
Efendim, asıl Survivor şimdi başlıyor diyorlar. Doğru mudur?
Bence öyle. <laughs> Bence de öyle.
Neler söyleyeceksiniz efendim?
Ee, valla Mert için mutluyum. Sude için de mutluyum. İnşallah bir ömür boyu mutlu olurlar. Ee, bunu tatmış biri olarak e, ama boşanmış biri de olarak. <laughs> Ee, evlilik güzel bir şey. Ee, iyi anlaşabiliyorsan güzel bir şey. O yüzden de mutluluklar diliyorum.
Yeni evlilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Valla yani çok tavsiyem yok açıkçası. Yani çünkü o konuda bir tecrübe edindim, deneyim yaşadım. İyi ki de evlendim diyorum bu arada. Hani boşanmış olsam da e, iyi ki evlendim diyorum. E, güzel bir deneyimdi benim için. E, iyi anlaşabiliyorsan, e, iyi e, yürütebiliyorsan bence güzel bir şey.
Yeni bir tecrübe daha yaşamak istiyor musunuz?
Her şey mümkün diyorum.
Efendim, buradaki ruj izini de sorsak.
Al. <laughs> Yanlışlıkla diyelim.
Bu yeni bir tecrübenin işareti mi diyelim?
E, Belki de. <laughs> Allah şu an sen gösterdin bana.
O mümkün olmasının başlangıcı olabilir mi?
Belki de. Belki de. Ee, bir arkadaşımın yanındaydım. Ee, o yüzden.
Biraz.
Vesile olan bir arkadaş galiba.
Yok yok, gerçekten normal arkadaşım. Olsa ben her şeyi böyle gizli kapaklı yaşamam.
Efendim, normal arkadaşlarınıza öptürür müsünüz böyle diyeyim?
Hı hı. <laughs> Sarıldık diyelim. <laughs> Sarıldık diyelim.
Biraz fazla sarılmışız galiba.
Öyle oluyor biraz.
<laughs> Peki efendim, teşekkür ederiz.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Bu tarafa doğru abi.
Böyle.
Abi ruju göstererek, evet.
Öyle. Eyvallah. Hiç sıkıntı yok.
Tamam.
Buradan giriş.
Eyvallah. Eyvallah. Görüşürüz.
Sağ olun abi, görüşürüz.